360 ekranlarından yeni nesil yayıncılığın adresinden parçalı bulutlu, hafif yağışlı bir İstanbul gününden Beşiktaş'tan herkese merhabalar sevgili seyirciler. Ben Bahar Özmen, ekip arkadaşlarımla birlikte bugün Beşiktaş çarşıdayız. Dediğim gibi soğuk bir gün, dışarı çıkarken mutlaka üstünüze bir şey almayı unutmayın. Hazırsanız buyurun bizler Maksat Yarışmak Olsun'a başlıyoruz. Evet efendim, yanımda genç iki arkadaşım var. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkürler. İsim nedir?
Berkay.
Hanımefendiyi de tanıyalım.
Ben de Nil. <laughs> Tanıştığıma memnun oldum.
Nil Hanımcığım hoş geldiniz. Nasıl geçiyor günler?
Güzel geçiyor. Biraz sıkıntılı tabii korona döneminde. Okula geldik derse girmeye.
Maskeli maskeli.
Sonra evimize gideceğiz direkt.
Koşa koşa eve direkt.
Evet.
Ne okuyorsunuz?
Elektrik elektronik mühendisliği okuyoruz ikimiz de.
Ben de elektrik elektronik mühendisliği okuyorum.
İlk siz de mi? Peki kaçıncı sınıf?
Üçüncü sınıfız ikimiz de.
Zor mu?
Zorlanıyoruz yani.
Peki okula gelmeniz gerekiyor mu? Evden kimi okullar online olarak da eğitime devam ediyorlar?
Genelde çoğu dersimiz online ama bazen laboratuvar derslerimiz için okula geliyoruz.
Kısaca lab diyoruz sevgili <laughs> seyirciler laboratuvar derslerine.
<laughs>
Peki çünkü yani ben herhalde bu dönemde okulda okuyor olsam herhalde başarısız olduğum bir dönem olurdu. Çünkü çok böyle internet üzerinden bir şeyleri anlayabilen bir tip değilim. Daha dokunmatik bir insanım. Karşılıklı konuşacağım, fikir alışverişinde bulunacağım. Anca o şekilde geçebilirdim. Allah yardımcınız olsun valla bu yıl.
Teşekkürler, sağ olun.
Kim yarışacak benimle?
Ben yarışayım, tamam.
Nil Hanım direkt Berkay yarışacak dedi.
Yani
Niye korkuyor musunuz?
Ha, yok ya, ben ona daha çok güveniyorum.
Peki yaşasın.
<laughs>
teşekkürler.
Efendim Berkay Bey Nil Hanım'dan da o enerjiyi, motivasyonu aldı. Artık bu motivasyonla yarışmaya başlayacağız. İlk sorum geliyor size. Kamyonların çok ve değişik ses çıkaran kornaları hangi isimle anılır?
Havalı korna.
Havalı korna geliyor alkışlar. İlk soruyu geride bırakıyoruz. Bugüne kadar duyduğunuz en değişik havalı korna melodisi nasıldı?
Yani şimdi yapmayayım da hani çok değişik, <laughs> yani çok değişik sesler duydum.
Ben yapabilirim. Ben şunu duydum. Dı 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 dı.
Evet, <laughs> Godfather.
Godfather <laughs> sesiyle koca bir kamyon geliyordu karşıdan. Çok enteresan şeyler de var ama bu hakikaten havalı kornalarda acayip müzikler oluyor.
Çok yaratıcı oluyor, evet.
Bir anda da zıplatıyor ama insanı, yani araba <laughs> kullananı, onu söyleyeyim. İkinci soruya geçiyorum. O da şu. Bir sınıfta öğrencilerin belirli bir eğitim ve öğretim amacıyla bir süre için oluşturdukları takıma ne denir?
Bunu daha çok ilkokul yıllarında bir şey oluşturuyorlardı bize.
Küme.
Efendim?
Küme.
Küme, doğru cevap geliyor, alkışlar kocaman. Geliyor. Üniversitede küme yok, proje grupları oluyor değil mi?
Ya evet, genelde öyle <laughs> ama hatırladım.
<laughs> Peki nerelisiniz?
Hem Tekirdağlıyım ben.
Aa, neresinden?
Merkez Süleymanpaşa.
Benim de nüfusta Tekirdağ Şarköy yazıyordu.
Ha, Şarköy güzel ya.
Du diyorum evlenmeden önce. Siz nerelisiniz?
Ben İstanbulluyum.
Yedi Göbek.
Evet.
Aa, peki.
<laughs>
İstanbul'da da Beşiktaş'ta mı ikamet ediyorsunuz?
Beşiktaş'ta oturuyorum. Burada okuyorum zaten. Bahçeşehir Üniversitesi'nde.
Hı hı. Zaten biraz böyle Beşiktaş öğrenci şeyi semti oldu iyice.
<laughs> Öğrenci yeri genel olarak evet.
Peki efendim. Son sorum da şu. Lüksemburg'un başkenti neresidir? Hadi bir düşünelim. Yüzümüzü ekşitmeyelim Berkay Bey. Ben yanınızdayım sizin. Lüksemburg'un başkenti neresi olabilir? Nil Hanım'a sorayım, var mı bir fikriniz? Hiç yok diyor kendisi.
Açıkçası beklemediğim yerden <laughs> geldi.
Eyvah eyvah.
Biraz yardım ederseniz belki bilebilirim.
Tamam. Lüksemburg'un başkentinin baş harfi Lüleburgaz'ın L'si ile başlıyor. Ne olabilir acaba? Başkentlerle aramız...
Liège.
Efendim? Yok, değil.
Liège.
Yanlış kopya veriyorlar bence. Hiç şey yapmayın.
Evet, kopyalar.
Kulak asmayın, yanlış.
Bir fikrim var mı?
Yok mu?
Direkt mikrofon dile gitti, bir fikrim var mı diye. Hadi ikinci harfi de veriyorum. Ümraniye'nin Ü'sü. Lüksemburg'un başkenti neresidir diye soruyorum. Yanlış cevap geliyor. Hiç onu çözümlemeye çalışmayın o yüzden, rica edelim.
Liechtenstein duydum ama değil.
Hayır değil işte, yanlış cevap <laughs> dedim ben zaten.
Yanlış olduğunu bildiğim için söylemiyorum onu.
Yanlış kopya. 5'ten geri sayacağım üzülerek 5.
Lüksemburg
Lüksemburg doğru cevap sevgili seyirciler. Geliyor alkışlar kocaman. Biraz şaşırtmalı bir soruydu.
biraz zor oldu evet.
<laughs> Olsun efendim.
Yanlış kopyalar da gelince evet daha zor oldu.
Evet, yanlış kopya kafa karıştırıyor değil mi? Söylemeyiniz lütfen, kopya vermeyiniz lütfen. Tebrik ediyorum. Çam sakızı çoban armağanı.
Aa, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Nasıl geçti yarışma?
Yarışma genel olarak güzeldi. Son soruda zorlandım biraz.
Hı hı.
Açıkçası tam hatırlayamadım yani. <laughs> Evet öyle.
Olsun, maksat yarışmak olsun diyoruz. Bir de Nil Hanım'a uzatalım mikrofonu. Arkadaşınızın performansını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok beğendim.
Çok beğendim, çok beğendim diyor Nil Hanım.
<laughs>
Geliyor alkışlar kocaman.
Teşekkür ederim.
Sizi uğurluyoruz, hoşça kalın.
Maksat yarışmak olsun.
Yanında tatlı bir hanımefendi var. Arkadaşları ona Nazo diye sesleniyorlar sevgili seyirciler. Nazlı mı adın?
Hayır, Nazo.
Nazo. Yani normalde adın Nazo.
Evet.
Peki efendim, alışık değilse hep öyle deriz ya, ben Nazlı'ya mesela Nazo diyorum <laughs> çünkü bazen. O yüzden sizin de böyle tam isminizi öğrenmek istedim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim.
Bir düşündünüz, niye, bir durum mu var?
<laughs> Tabii ki de yani işte koronasıymış, havalar soğudu falan biraz.
Vallahi koronalar, felaketler, öğrencilik hakikaten zor.
Öğrencilik. Evet. Aynen zor biraz.
Peki kolaylıklar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Biraz sizi tanıyalım mı?
Yıldız Teknik öğrencisiyim. Kimya okuyorum. Birinci sınıfım.
İstediğin bölüm müydü kimya?
Evet, sadece kimya tercih ettim ve geldim istediğim bölümdü.
Ne güzel. Yıldız Teknik Üniversitesi de çok köklü okullarımızdan bir tanesi zaten. Peki heyecanlısın da sanki birazcık.
Aynen, ilk defa kameralara çıkıyorum.
Peki işte ilk defa kameralara çıkıyorum diyor. Şöyle bir saçını
Biraz da hazırlıksızdım. Buradan geçerken çok istiyordum aynen.
yakaladık sizi. Peki yarışacağız şimdi, hiç önemli değil Nazo Hanımcığım. Kamera arkasında kimler var? Kimdir onlar?
Kamera doğru da en yakın arkadaşlarım, aynı zamanda iş arkadaşlarım da Asena, Elif, Dicle ve Gizem.
Ay şahane bir kızlar grubu var kamera arkasında.
Evet, biz de kahvaltı yaptık, sonra kahve içtik, turlayalım derken de
Ay ne hoş anlatıyor Nazo Hanım. Biz de kahvaltı yaptık, kahve içelim derken çok tatlısınız.
teşekkür ederim.
Arkadaşlarınız sizinle ilgili bana böyle bir ipucu verdiler. Kulağıma bir şey fısıldadılar.
Ne gibi?
Dediler ki Nazo'nun sesi çok güzeldir. Bu gerçek miydi?
Sizce?
Bilmiyorum ki, ben tanımıyorum size.
Hayır, çok kötü.
Dalga geçmek için söylediler o zaman.
Gerçekten yani eğer sizin başarılı bir iş yapmanızı istemeseydim şarkı söylerdim ama istediğim için gerçekten söylemeyeceğim.
<laughs> Teşekkür ederim. Çok sağ olun diyorum o zaman.
Evet. <laughs> Evet.
Ben arkadaşlarınızın gazına geldim. Özür dilerim.
Hayır hayır, şaka yapıyorlar onlar.
Hazırsanız eğer ilk sorum geliyor Nazo Hanım, o da şudur.
Evet.
Ünlü masalda kaval çalınarak kurtarılan köyü hangi hayvanlar basmıştır?
Sorun başını duymadım da.
Ünlü masalda kaval çalınarak kurtarılan köyü hangi hayvanlar basmıştır diye sordum sevgili seyirciler.
<laughs> Evet, fareler diyorum ben de yani. Bunu da düşüneyim artık.
Fareler geliyor, alkışlar kocaman. Alkış Nazo Hanım'a. İlk soruyu geride bıraktık.
Evet.
Küçükken aranız nasıldı masallarla?
Çok çok da iyi değildi yani. Annem istediğim masalları hep okumazdı.
Niye? Bir şey söyleyeceğim.
Bilmiyorum.
Bir dizi var ya, çocukluğuna inelim.
<laughs>
Meğer ne çok şey kalmış içinde Nazo diye ben devam ediyormuşum. Niye okumazdın?
Evet, çok da okumazdı. Bilmiyorum. Bir tane daha küçük kardeşim vardı. Ortayı bulmaya çalışırken hep de istediğim masallar okunmazdı yani.
Peki, peki üzüldüm senin adına ama annen de yani bir ona bir sana kadıncağız kime yeteceğini şaşırmıştır.
<laughs> Kardeşim biraz doğaçlama şeyler isterdi. Annem masallar isterdi.
Masallar.
Annem onları yaparken pek bir ara tutturamazdı yani.
Peki sen ablasın nasılsa idare et diye devam etmiştir annen de.
Aynen. <laughs> Aynen.
İkinci soruya geçiyorum ama tarihle aran nasıldır? İkinci sorum biraz tarihle alakalı.
Tarih yani sayısalcıyım ama işte olduğu kadarıyla bakalım.
Olduğu kadar olmadı kader diyoruz. İkinci soruya geçiyoruz. Osmanlı Devleti'nde kullanılan mangır, akçe ve kuruş ne birimi olabilir?
Para birimi <laughs> olabilir ya.
Para, para, para.
Para, aynen öyle.
Geliyor alkışlar. Para da para, para.
<laughs> Ya korktum bir an tarih deyince.
Tarihle alakası vardı ama sorum zor değildi, <laughs> kolaydı.
<laughs> Yani ay kolaydı. Ben daha köklü bir şey bekledim. Ay korktum.
Yok yok. Keşke kimyadan bir soru olsaydı değil mi?
Evet keşke.
Çatır çatır verirdi vallahi Nazo cevaplara.
Yani işte keşke olsaydı. Neyse başka zaman.
Peki son sorum şu. Asya'da düzenlenen ilk olimpiyat oyunları nerede gerçekleştirilmiştir? Bir düşünelim. Zaten hani olimpiyat deyince orası aklımıza spesifik gelen yerlerden bir tanesi.
Evet.
Ne olimpiyatları olabilir?
İlk soruyu bir tur daha alabilir miyim?
Tabii ki Asya'da düzenlenen ilk olimpiyat oyunları nerede gerçekleştirilmiştir diye sordum sevgili seyirciler.
İlk mi dediniz?
Nazo Hanım bir kafasını toparlamaya çalışıyor.
<laughs> Fazla güldüm galiba. <clears throat>
Neresi olabilir? Tahminde bulun.
Yani çok da farklı şeyler gelmiyor aklıma tabii ama bilmem.
Stresten ne yapacağımızı şaşırdık.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Şey, Tokyo falan mı?
Tokyo! Doğru cevap Tokyo. Geliyor alkışlar kocaman. 3'te 3 yaptınız. Nasıl geçti yarışma?
Ay çok eğlendim ben gerçekten. İyi ki katılmışım.
İyi ki tanıştık, iyi ki yarıştık. O zaman bizim için şöyle bir maksat yarışmak olsun der misiniz?
Evet, memnun oldum. Maksat yarışmak olsun.
Olsun! Genç arkadaşlarımla yarışmaya devam ediyorum bugün. Ne güzel onların enerjisi bize de geçiyor. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkürler. İsim nedir?
Gizem, Gizem Dicle.
Gizem. Gizemli bir insan mısın?
Yok, çok değil.
Çok değilim diyor.
<laughs>
Ben de öyle 5 dakikada sana bütün hayatımı yani otursam anlatırım.
Yani
Sıfır gizem değil mi Nazlı? Öyleyim, çatır çatır sen sor ben söyleyeyim. Gerçi çok da kötü bir şeyle başladım. Gizem gizemli bir insan mısın diye kötü espri gibi oldu değil mi?
genelde denk geldiğim bir şey.
Yapıyorlar.
Evet.
Özür dilerim Gizem <laughs> şu anda.
<laughs> Önemli değil.
Peki ne yapıyorsun? Nasıl geçiyor günler?
Yani işte iyi olmaya çalışıyoruz birazcık bu korona pandemiden ve havalar soğudu.
Evet.
Çok kötü kapalı, evet.
İyice artacak diyorlar vallahi vakalar sevgili seyirciler. Lütfen bağışıklık sisteminiz için dikkat edin kendinize. Gerekli vitaminleri alın. Gerek haplardan, gerek meyvelerden artık nasıl tercih ediyorsanız ama bu kış hepimizin kendini koruması gereken bir kış olacağı benziyor Gizem. Sen ne gibi tedbirler alıyorsun?
Yani işte sıkı giyinmeye çalışıyorum. Dediğiniz gibi vitamin almaya çalışıyorum.
Hı hı.
Dikkat etmeye çalışıyorum.
Maske, mesafe, hijyene de zaten artık hepimiz dikkat ediyoruz.
Evet, evet, evet. El temizliği çok önemli.
Aynen öyle. Gizemciğim okuyor musun?
Evet, okuyorum.
Ne okuyorsun?
Sivil havacılık okuyorum.
O havacılık, ileride kabin memuru, sivil havacılık okuyanlar ne oluyor?
Evet.
Sen açıkla. Ben de mesela direkt kabin memuru geliyor aklıma.
Aynen kabin memuru geliyor. Dispatcher olabiliyorsun.
Yer hizmetleri.
Devam ettirirsen pilotaj olabiliyor.
Ha, süper.
Yani hizmetleri değişiyor bölüm bölüm.
Peki istediğin bölüm müydü?
Hukuk istiyordum ama havacılığa <laughs> yöneldim.
Evet, biraz ters köşe olmuş.
Evet.
Hukuk ne tarafa, havacılık ne tarafa ama sevdin mi bölümü?
Alakasız. Evet. Evet, seviyorum artık.
Bazen de hayırlısı diyoruz ya, yani hayırlısı neyse o olsun diye, belki de senin için hayırlısı böyledir.
Umarım.
Peki ilk sorum geliyor Gizemciğim. Halk arasında nazar değmemesi için kaç kere maşallah denir?
41 kere maşallah.
41 kere maşallah diyoruz, geliyor alkışlar kocaman. İlk soruyu geride bırakıyoruz sevgili seyirciler. İkinci soruya geçiyorum. Hazırlanan çayın renk ve koku bakımından istenilen duruma gelmesine ne denir?
Demli olması.
Dem, doğru cevap geliyor alkışlar. Alkışla kendini Gizem. İkinci soruyu da geride bırakıyoruz çünkü.
<laughs> İyiyim.
Çaycı mısın, kahveci misin?
Çaycıyım.
Ben de öyle valla. Kahveden hiç anlamam. Bir Türk kahvesi.
Ben de hiç anlamam kahveden.
Sadece o diğer havalı kahve isimlerini çok bilmiyorum <laughs> valla. Ama çay böyle bütün yorgunluğumu alıyor gibi oluyor. Eskiden hiç öyle değildi. Bizde bir Karadenizlilik falan da yok ama şimdi son yıllarda yaşla birlikte iyice iyi gelmeye <laughs> başladı bana. Son sorum şu. Haraşo, düzeltiyorum sevgili seyirciler. Kelimesi hangi dilde iyi, güzel anlamına gelir? Haraşo.
Hmm.
Türkiye'nin komşularını bir düşün.
Yani üst tarafta mı, alt tarafta mı?
Yani şöyle, komşular derken şöyle, böyle yukarı kuzey.
Soğuk bir yer mi?
Soğuk. Çok soğuk.
<laughs> Rusya olabilir mi?
Yani orada nece konuşuluyor?
Rusça. Ha, evet.
Rusça doğru cevap sevgili seyirciler. 3'te 3 yapıyorsun. Nasıl geçti yarışma?
Aa, iyiydi. Son soruya kadar iyiydi bence.
Bence son soruda da hiç fena değildi.
E, birazcık evet sizden minik ipuçlarıyla.
Minik ipuçlarıyla hallettik. Olur o kadar. Bizim için bir maksat yarışmak olsun der misin?
Tabii. Maksat yarışmak olsun.
Genç arkadaşımızı uğurluyorum. Hadi gel.
Teşekkür.
Maksat Yarışmak Olsun bugün de sonuna geldik sevgili seyirciler. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıkla kalın.